Evet arkadaşlar, bu dersimizde de yuvarlak şekilli cisimlerin dengelerini inceleyeceğiz. Bu konuyu doğru bir şekilde yorumlayıp anlayabilmek için öncelikle ve hatta kesinlikle kesişen kuvvetlerin dengesi dersini izlemenizi öneriyorum. Çünkü o dersin devamı niteliğinde bir ders olacak. Şimdi gelelim birinci sorumuza arkadaşlar. Şöyle bir küremiz arkadaşlar iple bağlanmış ve duvara yaslanmış. Şekildeki sistem dengededir. Duvarın cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü 30 Newton ise cismin ağırlığı ve ip gerilmesi kaç Newton olur? Şimdi arkadaşlar burada bir cisim ağırlığı var, bir ip gerilmesi var ve bir de ne var? Duvarın tepki kuvveti. Duvarın tepki kuvveti deyince ne geliyor aklınıza arkadaşlar? Duvarın şu yuvarlak cisme yapmış olduğu etkinin büyüklüğü. Ve bir de bunun dışında neyimiz var arkadaşlar? Ağırlığımız var. Ağırlık ne yöndedir? Aşağı yöndedir. Şimdi ip var, ağırlık var, duvarın tepki kuvveti var. Kuvvetler çok parça parça halinde durur arkadaşlar. Bunu ne yapalım? Tek bir noktada toplayalım. Nasıl yapalım? Bakın şunu getirin buraya koyun. Yani şu şekilde. Duvarın tepki kuvvetine genelde N harfiyle gösterilir. Ben şuraya N yazayım. İp gerilmemize T diyeyim. Ve şurada da ne var? G, ağırlığımızın büyüklüğü var. Burada N tepki kuvveti zaten 30 Newton verilmiş. Bu sorunun çözümü için arkadaşlar 3 tane yolumuz var. Kesişen kuvvetlerin dengesi konusunda işlemiştim. 1. Bileşenlerine ayırma. 2. Üçgen. 3 arkadaşlar Lami teoremi. Şimdilik ben 2 tanesini kullanacağım. 2 yolla çözeceğim. Zaten bu iki yolu anlarsanız buna benzer soruların hepsini çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz çözümü arkadaşlar. Öncelikle üçgen olayına girelim. Onu şurada halledelim. Bakın kuvvetlerin yönleri arkadaşlar. T yukarı yönlü, N yani tepki kuvveti şöyle, G ağırlığı aşağıya doğru. Öncelikle ben ne yapıyorum? Bakın şu eğri olanı buraya getiriyorum. Şu şekilde. Yönüyle birlikte yazdım. Hemen ondan sonra şunu diyorum arkadaşlar. Aşağı yönlü kuvvet hangisi? Bakıyorum hangisi aşağı yönlü? Ağırlık değil mi? Ağırlığı da şu şekilde aşağıya doğru getiriyorum. Geriye ne kaldı zaten? N değil mi? Onu da şu şekilde getiriyorum. Okların yönünü takip edin. Bakın başlıyoruz. Geliyoruz ve başladığımız yere geri geldik. Yani net kuvvetimiz ne oldu? Sıfır oldu. Hemen arkadaşlar şu açı olayımızı da halledelim şurada. Bakın 53 derece ya, bir Z var. Yani şurası 53 derece. Bu 53'ü hemen şuraya da taşıyalım. 53 buraya ne kalır? 37 derece. Bildiğimiz bir veri var mı? Evet. Duvarın tepki kuvveti ne demiştik? 30 Newton. Onu da şuraya yazıyorum. Şimdi 37, 53 ve 90 üçgeni ne üçgenidir arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeni. 37'nin karşısına eğer 3K dersem, hatta şuraya yazayım 3K. 53'ün karşısı 4K yapıyor ve 90'ın karşısı 5K. Eğer ki 3K 30 Newton'a eşitse K kaç çıkıyor arkadaşlar? 10 çıkıyor. O zaman ne yapalım? 4 tane 10, yani burası 40 yapar.
Şurası da 50. Yani T'mizin büyüklüğü 50. Burada aşağı yönlü olan ağırlığımızın büyüklüğü 40 Newton. Zaten şu duvarın tepki kuvvetini ne vermiştik? 30 Newton vermiştik kendisi. Şimdi ikinci yöntemimize geçiyoruz arkadaşlar. Bileşenlerine ayırma yöntemi. Şekil üzerinde çok fazla trafik yaratmak istemediğimden arkadaşlar olayı şuraya taşıyorum. Bakın şuraya noktamızı koyduk. Şöyle çekelim, bu T'miz olsun. Aynen tepki kuvvetini şuraya koyuyorum. Ve de aşağıya doğru ağırlığımız var. Şu açımızı da belirtelim burada hemen. 53 dereceyi yazdım. Şimdi arkadaşlar aslında bu dik olanlarla bir problemimiz, bir sıkıntımız yok. Şu eğri olan ne yapalım? Şu eğri gelen kuvveti bileşenlerine ayıralım. Yani bunu eksenler üzerine yatıralım arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Yataydaki bileşen için ne yapıyorum arkadaşlar? Cos ile çarpıyorum. T çarpı kosinüs 53 arkadaşlar. Cos 53 neye eşittir? 0,6'ya. Bunlar size zaten veriliyor. Yani şuradaki büyüklüğümüz 0,6 T. Zaten arkadaşlar bir tanesi 0,6 ise diğeri genelde ne çıkıyordu? 0,8 T. Şuraya da onu yapıştırdım. Şimdi bakın şu kuvvet gitti. Eğri olan kuvvetimiz durulum yerinde. Eğri olan kuvvet gitti. Yani karşımızda şöyle 4 tane kuvvet kaldı arkadaşlar. Bir denge söz konusu ise sağa sola ve yukarı aşağı yönlü kuvvetler birbirlerine neydi arkadaşlar? Eşitti. Şimdi bildiğimiz bir veri var mı? Evet, bize neyi ne vermişti? Duvarın tepki kuvvetini 30 Newton vermişti değil mi? Şuraya da G'mizi yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar şunun ikisine eşittir diyebiliriz değil mi? Bakın 30 eşittir T çarpı 0,6. T'mizi yalnız bırakalım. Her iki tarafı böl 0,6'ya. T eşittir 30 0,6. Şuraya bir tane 0 atalım. Şu 0 gitsin. 300 bölü 6 gibi okuyabiliriz. Buradan da ne kadar arkadaşlar? 50 Newton. Yani T'mizin büyüklüğü 50 Newton. Gelelim şuraya. Bakın şuraya yukarı aşağı. 0,8 çarpı T eşittir G'ydi değil mi? Biz buradan bulduk T'yi zaten 50 Newton değil mi? 0,8 çarpı 50 eşittir G. Buradan 1 0 1 0'ı götürürse 40 Newton'da G'mizin büyüklüğü. Bakın G büyüklüğü burada da 40, burada da 40. Gördüğünüz gibi ip gerilmesinde 50 bulmuştuk. 50'ye 50. Yani yol yöntem size kalmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçgen olayı biraz daha kolay. Şu bileşenlerine ayırmaya göre her zaman üçgeni kullanabilir miyiz? Vallahi 3 tane kuvvet varsa bal gibi kullanırız. Fakat bu cismin arkadaşlar sağında solunda altında üstünde başka bir cisim olursa, onun da bir tepki kuvveti olursa arkadaşlar 3 tane olmaz da 4 tane kuvvet olabilir. O zaman mecburen bileşenlerine ayırma yöntemine gideriz.
İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzda da cismin ağırlığı 30 Newton, sistem dengede olduğuna göre duvarların cisme uyguladıkları kuvvetleri bulunuz diyor. İki tane duvarımız var arkadaşlar. Duvarlar cisme kuvvet uyguluyor. Pekala bu kuvveti nasıl uyguluyor? Aynen şu şekildedir değil mi? Böyle çekiyorum. Ve bir de cismimizin nesi var arkadaşlar? Ağırlığı var. Onu da şöyle aşağıya doğru çekeyim. Hatta biraz abartılı şöyle çekiyorum. İyi de bu kuvvetler şimdi çok parçalı oldu değil mi? Bunları ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir noktada topluyorduk. Onu da nasıl yapıyoruz? Uzantılarını alalım şöyle. Götürelim, götürelim, götürelim. Bunu şöyle çekelim. Şunu da alalım arkadaşlar. Şöyle uzantısını götürüyoruz. Sen de şöyle gel diyoruz. Yani 3 kuvvetimiz de şu an elimizde bir noktada toplanmış durumda. Yani işleme geçebiliriz. Şimdi her soruda birkaç tane yönteme girmek istemiyorum arkadaşlar. Birinci soruda bunu yaptım. Diğer sorularda mümkün mertebe tek yolla gireceğiz. Burada şimdi benim gördüğüm en kolay yöntem üçgen. Bakın 3 tane kol var. 1, 2, 3. Bunun için ne yapalım? Öncelikle bence şu açıyı bir bulalım arkadaşlar. Bunu nasıl bulabiliriz? Burada işin içine biraz geometri bilgimiz giriyor arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Burası 90 derece. Şu büyük üçgene bakın. Takip edin. 90, 37 ise şu kısım nedir? 53 derecedir değil mi? Buraya 53 dışarıya yazayım. 53. Şurası 53 ise buraya ne kadar arkadaşlar? Burada diklik var. Şuraya da 37 kalır değil mi? 3 tane kol var. O zaman hiç arkadaşlar farklı yöntemlere girmeyeyim. Direkt üçgen olayına gireyim. Şöyle çektik eğri olan kısmı. Aşağı yönlü olan kim var? Şu ağırlığımız var değil mi? Sen de gel bakalım diyoruz, şu şekilde getirdik. Ve daha sonra duvarın tepki kuvveti. Onu da şu şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle biraz rutuşlayalım. 90 derece, şu kısım 37 derece. Buraya da ne kalır? 53. Peki 37 53 neydi? 3, 4, 5. Yani şuraya 3K, 53'ün karşısına 4K, şuraya da 5K deriz. Elimizde bilinen veri hangisidir arkadaşlar? Cismin ağırlığı 30 Newton. Yani şu aşağı yönlü olan kuvvet 30 Newton'muş. O zaman K ne oluyor? 10 oluyor değil mi? K eşittir 10 çıkarsa arkadaşlar şurası ne oluyor? Çarp 10 ile 5'i 50. Şurasında çarp 4 ile 40. Yani ben buraya N1, şuna da N2 dersem arkadaşlar bu durumda N1'imiz ne oluyor? 40 Newton. N2 ise arkadaşlar eğri olan yani 50 Newton olur. Sıradaki sorumuza giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sistem üzerine yuvarlak bir cisim bırakılmış ve sistem dengededir diyor. Sorumuz ne diyor? Şekildeki sistem dengededir. Cismin ağırlığı 50 Newton'dur. Buna göre duvarların cisme uyguladıkları tepki kuvvetlerinin büyüklükleri nedir? Şimdi bunun üzerine bakıyorum arkadaşlar. Bir N1 var, bir N2 var ve bir de ne var? Cismin ağırlığı var. Bu üç kuvveti böyle parçalar halinde değil de ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir noktada toplayarak yorumluyorduk. Bakın N1 kuvvetini şöyle getirelim.
N2 kuvvetini de şu şekilde getiriyorum. Hatta şöyle uzantılarını da çizeyim ben. Bunu da şöyle götürecek olursam. Bakın takip edin. 37, 53 ne oldu? 90 derece. Yani o zaman buraya da 90 derecedir diyebiliriz. Hatta taşı şuraya. Burası da 90 derecedir diyebiliriz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bakın şuradan da şöyle bir doğrultu çizeyim ben. Şimdi açıları buralara bir taşıyalım arkadaşlar. Bakın 37 derece ya. Şurayı uzatacak olursam. Şurası 90 derece. Buraya ne kalır? 53. Onu da şöyle taşıyacak olursam görebiliyoruz umarım. Şurası da 53 derece yapar. Aynı olayı buraya da taşıyabiliriz. Şurası 90, 53 ise 37. Bakın takip edin arkadaşlar. Şunu buraya taşıyabiliyoruz değil mi? 37'ye. Yani şuraya da 50 kaçmış? 37 yazabilirim arkadaşlar. Burada ufak tefek geometri bilgileri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bildiğinizi varsayarak yapıyorum. Şimdi bakın 37'yi 53'ü yerleştirdim değil mi? Bir de cismin nesi vardı? Ağırlığı. O da aşağı yönlü. Şu şekilde geliyor. Şimdi buradaki trafik biraz arttı. Ne yapalım? Şu bize lazım olan kuvvetler kısmını buraya taşıyalım. Sonra da hangi yöntemi uygulayacağız? Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bakın şurası 90 derece. Bakıyorum. Şuraya 53. Burası da 37. Şuraya N1 yazıyorum. Şuraya N2 diyorum. Şurası da G ağırlığı. Hatta G ağırlığını vermişti sanırsam 50 Newton. Onu da şuraya yazayım. Bu soruda da lam yapalım arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın 50 Newton'u yazıyorduk şöyle. Yani kuvvetimizi yazıyoruz ve hemen kuvvetin karşısındaki açının sinüsünü alıyorduk. Yani sinüs 90 eşittir. N1'imizi alıyoruz şu şekilde. N1 arkadaşlar şurayı toplayacak olursam bakın bir 90 var. 90 artı 37 ne yapıyor? 127. Yani sinüs 127. Geçiyoruz sıradakine N2. N2'nin karşısındaki açı büyüklüğü 90 var, 53 var. Toplarsak sinüs 143. Buradaki açılar biraz büyük oldu. Bunları 0-90 arasında bir yere getirelim. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Hatta şöyle bir hatırlatma yapayım size. Mesela sinüs 150 yazdım. 180'e tamamlarken 180'e tamamlayanını şu şekilde yazabiliyorduk. Böyle bir dönüşüm elde edebiliyorduk. Yalnız dikkat, kos, tanjant ve kotanjant için unutmayın eksilisini alıyoruz. Tabi şu anda işimiz sinüs ile olduğu için arkadaşlar onu hemen şurada bir toparlayalım. Mesela sin 127 derse 180'e tamamlayanı 53'tür arkadaşlar. Direkt 180'e tamamlayanını alabiliriz. Sin 53 yaptı. Buradan da yazıyoruz. Sin 143. Bunun da 180'e tamamlayanı kaç yapıyor arkadaşlar? Sinüs 20, 37 pardon. 37. Yani ben bunların yerine sin 127 yerine sin 53 yazabilirim.
143'ün yerine de sin 37 yazabilirim. Şimdi burayı bir toparlayalım. Şurası 50 yaptı. Sin 90 kaçtı? 1 eşittir. N1 bölü arkadaşlar sin 53'ümüz neydi? 0,8 eşittir. N2 yazıyorum. Buradan da sin 37'de 0,6. Zaten bu değerler size veriliyordu. Şimdi burada 3'ü birbirine eşittir değil mi arkadaşlar? Biz bunları çözümde nasıl kullanalım? İkili ikili alalım. Yani bir şöyle alalım. Hatta yazayım ben şuraya 50 bölü 1 eşittir N1 bölü 0,8. Bir de şu iki eşitliği de kenara taşıyayım. Onu da burada yapayım. 50 bölü 1 eşittir N2 bölü 0,6. İçler dışlar yapacak olursam nasıl olur arkadaşlar? N1 eşittir 0,8 çarpı 50. Buradan bir 0 bir 0'ı götürsün. 40 Newton. Buraya da aynısını yapıyoruz. İçler dışlar yapacak olursak N2 eşittir 50 çarpı 0,6 bir 0 bir 0'ı götürsün. 30 Newton. Yani N2 büyüklüğümüz 30, N1 büyüklüğümüz ise 40 Newton arkadaşlar. Sıradaki sorumuza giriyoruz arkadaşlar. Şöyle dengede bir sistemimiz var. Duvarın tepki kuvveti 20 kök 3 ise cismin ağırlığı kaç Newton'dur diyor. Şimdi bakın duvarın tepki kuvveti şu yöndedir değil mi? Cismin merkezinde bu kuvvetleri bir toplayalım arkadaşlar. Şu şekilde uzatıyorum. Yani burası duvarın tepki kuvveti. Bu da neymiş? N diyelim. Bir de ne var? Cismin ağırlığından bahsetmiş. Cismin ağırlığı da şu yöndedir. Aşağıya doğru çekiyoruz. Buraya da ne diyoruz? G. Bize sorulan soruda zaten cismin ağırlığı yani G'yi bulunuyor arkadaşlar. Şimdi şu ipin gerilmesine de T diyecek olursam ne yapalım? Gelin şuradaki açıları bir dolduralım. Yine onun üzerinden bir yorum yapalım. Bakın arkadaşlar, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Yani burası eğer 60 ise 30'a 30 olmalı değil mi? 30, 30, 60 dış açıyı verdi. Şuraya da 90'ı yapıştıralım şu şekilde. Burada da bir dik üçgenimiz var değil mi? 90, 60, buraya da ne kalır? 30 Newton. Bu soru için gerekli veri altyapısını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu şeklin kuvvetlerini buraya taşıyalım. Buraya ne yazdım? Şurası G ağırlığı, şurası da T. Bakın şöyle geliyor nokta nokta. Neymiş buralar? Açıortay şeklinde 30'a 30 veyahut da ikizkenar gibi düşünün arkadaşlar. İkisinin de büyüklüğü zaten birbirine eşittir. 30 dereceye 30 derece. Hatta T eşittir GD diyebiliriz arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Bakın şöyle neyi buraya yazayım. Bir denge söz konusu ise ki burada bir denge söz konusu arkadaşlar. Şu iki kuvveti birleştirsem, yani tek kuvvet haline getirecek olursam, yani şu şekle sokacak olursam, Şurası G'miz, şurası da T'mizdi arkadaşlar. Yukarı ve aşağı yönlü kuvvetler birbirine eşittir arkadaşlar. Burada N'nin büyüklüğü yani duvarın tepki kuvveti 20 kök 3 verilmiş. Onu şuraya yazalım. Gelelim buraya. Ne yapalım arkadaşlar burada da şunların düşey bileşenlerini bulayım. Yani şu hale getireyim. Peki bu bileşenler bulunurken ne yapılıyordu? Açının olduğu taraftaki bileşen için yani şu G'yi ne ile çarpıyordum arkadaşlar? Cos ile değil mi? Cos 30. Cos 30'un büyüklüğü neydi arkadaşlar? Kök 3 bölü 2. Şimdi bu şu kolun bileşeni. Zaten ikisi de birbirine eşit ya. Aslında bunlar iki tane var. Hatta şöyle yapayım ben. İki kuvvetin toplam büyüklüğünü yazayım ben buraya. 2 ile çarparak. 2 2'yi götürsün. Yani aşağıdaki toplam kuvvet büyüklüğü G kök 3 yapıyor. Sistem dengede ise yukarı ve aşağı yönlü birbirine eşit olduğu için G kök 3 eşittir 20 kök 3. Buradan da kök 3'ler çat çat gitti. G eşittir 20 Newton'dur. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İki tane cisim şöyle düzlemler arasına görüldüğü gibi bırakılmış. Sorumuz bize ne diyor? Şekildeki sistem dengede ve cismin ağırlığı. Arkadaşlar ikisi de özdeş olduğu için her birinin ağırlığına 60 Newton diyoruz. Buna göre duvarların cisimlere uyguladıkları tepki kuvvetleri T1, T2 ve T3 nedir diyor. Şimdi öncelikle bu sistem üzerinde var olan kuvvetleri bir çizelim. Oradan da olayı yorumlayalım arkadaşlar. Üstteki cisimden başlayalım. Bakın duvarın tepki kuvveti T3 şu yönde değil mi? Ne yapıyorum? Ben bunu tam şu merkezde odaklıyorum arkadaşlar. Şöyle getiriyorum. Bu T3 büyüklüğümüz. Aşağı doğru neyse var arkadaşlar? Ağırlığı var. Onu hatta şöyle biraz da uzatayım. Birazdan niye uzattım anlayacaksınız. Bir de ne var arkadaşlar? Her iki kürenin birbirlerine uygulamış oldukları tepki kuvvetleri. Onu da şöyle göstereyim ben. Getirelim şöyle. Şu yönlü olsun. Üstteki cisim için arkadaşlar kuvvetler bunlar. Gelelim alttakilere. Şimdi T2 kuvvetinin büyüklüğü yani T2 duvarın tepki kuvveti yukarı yönlüdür değil mi? Onu şu şekilde taşıyayım. T1'imiz aynen getiriyorum. Merkezi tam orta nokta olacak şekilde getiriyorum. Burası T1 yaptı. Şurası T2 yaptı. Hatta şunları da yerleştireyim hazır yazıyorken. T3. Buna F büyüklüğü diyelim tepki kuvvetine. Ha bir de neyimiz var? Cismin ağırlığı var. O da ne yönde arkadaşlar? Aşağı yönde. Ona da G diyeyim. Hatta bu da G idi. Onu da yazayım arkadaşlar. Bir de iki cismin birbirine uygulamış olduğu tepki kuvveti için yani buraya da bir tepki kuvveti yazıyorum. Bakın ikisi birbirine doğru uyguluyor. Şimdi burada bayağı bir trafik oluştu arkadaşlar. Bu şekilde girersek şekil birbirine girebilir. Bakın şu iki denge noktası için kuvvetleri şuraya yazayım. Oradan da olayımızı devam ettirelim. Şu üstteki cisim için arkadaşlar şu yönde F'imizi yazıyoruz.
Şu yönde T3 büyüklüğümüz ve aşağı yönde de G'miz var. Onu da şöyle yazdık. Tamam. Gelelim alttaki cismimiz için arkadaşlar kuvvetlere. Yukarı yönlü T2 büyüklüğümüz var. Aşağı yönlü G büyüklüğümüz var. Şu yönde T1 ve aynen şu şekilde de bir F büyüklüğümüz var. Şimdi burada bakıyorum arkadaşlar, açı yok. Kabala çizdim öyle. Pekala, açıyla ilgili bilgi vermiş mi? Bakın şu alt kısmı okuyalım. AB uzunluğu, yani şuradan şuraya kadar 18 santimetre ve kürelerin yarıçapları 5'tir demiş. Bakın yarıçap uzunluğu değil midir şu kadarki kısım? 5. O 5'i yazdım. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın şu kısımlar oluyor. Bunun da yarıçapı 5. Toplamda ne kadardı? 18'di değil mi? Bakın 18 toplamda. 5 burada, 5 burada topladık 10. Araya ne kaldı? 8. Şurayı da uzatayım şöyle hatta. 8 ise yani şuranın büyüklüğü 8. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın yarıçap neydi? 5'ti değil mi? 5 burası, 5 de burası, 10 yaptı değil mi? Bu üçgeni alıp şuraya bir taşıyayım. 8, 10. Peki burası nedir? 6 değil mi arkadaşlar? 6, 8, 10 üçgeni neydi? 37, 53 üçgeni değil mi? Yani tam şu noktaya 37 yazıyorum. Buraya 53 yazıyorum. Şimdi gelelim bu açı değerlerimize. Hatta şurada yazayım. Burası 37. Şu kısım 53 çıkıyor. Bu şekillere nasıl uyarlarım bu açıyı? Bakın şurayı uzatacak olursam şöyle. Şurası olur değil mi? Bakın, takip edin. Burada bir 90 derece var. 53 ise şu kısım nedir? 37. Bakın karşılıklı açı görüyor musunuz? Burası da 37 olur değil mi arkadaşlar? Yani 37'yi şuraya taşıdım. Gelelim buraya. Bana şu açı veya fark etmiyor şu açı da olabilir. İkisinden birisi lazım. Hatta bakın takip edin arkadaşlar. Karşılıklı 37 yapıyor değil mi? Ben şurayı uzatayım böyle. Yani dikkat edin. Şu her ikisine 37 diyebiliriz değil mi? Yani diğer açı şurası zaten 53 çıkıyor. Buraya 53 yazsam da zaten sonuç değişmiyor. Peki bunu en kolay nasıl yaparız arkadaşlar? Bakın 3 tane kuvvetimiz var. Açı büyüklüğü verilmiş. Yani lokum gibi bir üçgen duruyor. Eğri kuvveti çekiyoruz kenara. Gel bakalım diyorum şuraya sen bir. F kuvvetimizin büyüklüğünü buraya yazıyorum. Aşağı yönlü olanı hemen yapıştırıyorum. Burada da G büyüklüğümüz var. Sen de şuraya bir gel diyoruz T3 kuvvetine. 37 dereceyi yazdık. 37, 53. Burası da 90. Yani ne üçgeniydi? 3, 4, 5 üçgeniydi. Hatta farklı bir kalem kullanayım şöyle.
Burası 3K. 90'ın karşısı 5K. Şuraya da 4K. Bildiğim bir veri var mı? Evet. G büyüklüğünü biliyoruz değil mi? Bak bize demiş 60 Newton. Şurası yani aşağı yönlü olan kuvvetin büyüklüğü neymiş? 60 Newton. O zaman ben şuraya 60 yazarsam K eşittir kaç çıkıyor arkadaşlar? 20. Burası 5K ise çarpalım 20'yi. Ne yapar burası? 100 Newton. Şurası 4K çarp 20 ile 80 Newton yapıyor. Burada bulduğumuz nedir arkadaşlar? Bakın T3 demiş ya. T3 şudur değil mi? Bakın takip edin. Geliyordu T3 bu. Yani T3'ü cebe koyduk. Kaç Newton'muş? 80 Newton. Sen bir şurada dur dedik. Geldik buradaki işleme. Burada F büyüklüğünü bulduk arkadaşlar. Bakın kaç Newton'muş? 100 Newton. Şuraya yazayım ben. 100 Newton. G ağırlığımız neydi? 60 Newton. Bakın takip edin. Şimdi bu 100'ü dikey ve yatay olarak ayırırsak işimiz bir hayli kolaylaşıyor. Nasıl oluyor? Takip edin arkadaşlar. Bakın şu açının olduğu kısımdaki şu yatay bileşen bulunurken arkadaşlar cos kullanıyorum değil mi? Yani 100 çarpı kosinüs buradaki açı büyüklüğümüz 37 dereceymiş. Bu da neye eşittir? 0,8 yani 100 çarpı 0,8 1 0 1 0 götürsün. 80 Newton. Hemen şuraya not ediyorum. Şu dikey bileşeni bulabilmek için sin 37 kullanıyorum değil mi? Sin 37 bu da ne yapar? 0,6 1 0 1 0 götürsün 60 Newton. Yani bunun dikey bileşeni de şöyle getirecek olursam aşağı bayağı da bir sarkıttım. 60 Newton. Bakın arkadaşlar şu kuvvet gitti. Artık elimizde yukarı aşağı sağlı sollu kuvvetlerimiz kaldı. Burada eğer bir dengeden bahsediyorsak T1 80 Newton'a eşittir değil mi? Hemen not ediyoruz. T1 büyüklüğümüz eşittir 80 Newton. Peki aşağı yukarı yönlü olanlar için T2 de ne yapmış arkadaşlar? Bakın 120 Newton'u dengelemiş değil mi? Yani T2 eşittir 2 tane 60 toplarsak 120 Newton yapıyor. Buradan da T1, T2, T3'ümüzü bulduk arkadaşlar.